Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme inceliyoruz. Gördüğünüz gibi Olympus mu ne bir tane güncelleme geldi. Böyle bana az önce geldi. Ben, benimkinde e, böyle şey oluyor. Benimkinde birazcık sonra geliyor güncellemeler. O yüzden kusura bakmayın. Böyle sticker'ımız var. Bu gizli bir çıkartma. Arkadaşlar bunun nasıl açılacağını biliyorum. Bir videodan görmüştüm. Şu Monster Lab'da şuradaki canavarın önünde dans ediyorduk. O, onu şöyle bir şey. İlk önce evi inceleyeceğim. Merak ettim. İlk önce eve bakacağım. Aa, havuzlu çok güzel. Bu arada önceki Pascal güncellemesindeki gibi o, ondaki gibi böyle e, Monster Lab'ın e, onu oynayacağız. Evet. Çok güzel bu arada. Ben çok beğendim evi. Keşke alabilsem. Evet. Etrafı inceleyeceğim bir. Bir şunu çıkartayım. Ay. Şurada bir şey var galiba. Yerlerde hep taştan mı yapılmış? Aa, yeni bir yer gelmiş arkadaşlar. Burası neresi? Burası neresi? Buraya yapılıyordu galiba. Çok garip. Aa, burası. Bu ne arkadaşlar? Aydayız. İnanamıyorum. Şaka. Arkadaşlar burada balık tutabiliyoruz. Bakalım ne tür balık gelecek. Belki farklı balık gelebilir. Bir deneyeceğim. Ee, hadi. üç, iki, bir. Arkadaşlar burası neresi? Yeni güncelleme çok güzelmiş. Eğer normal balık çıkarsa yani bilmiyorum. Tamam hadi tutuyoruz. Japon balığı galiba. Ha, tatlı bir burasıymış. Ve e, evet galiba öyle bir tür çıkmadı arkadaşlar. O ne? Yok artık. Evet. Başka yerlere de gezelim. Burası şey. İnsan şeyin içine girmiş. Burası neresi? Açılıyor mu? Yok. Bir şeye bakacağım. Şuradaki şeyin girebil, giril, girilebiliyor mu? Robot burada. Orada bir şey var sanki. Burası ay. Ha, burası da aynı balık tutma yeri. Yalnız şuradaki blobu çok merak ettim. Burada niye böyle bir robot var? Giriliyor mu? Girilmiyor.
Evet. Sıra geldi şuradaki bloba ama bu ne? Galiba. Şey, biri de uçakla çıkıyor bloba. Blobu aşırı merak ettim. Yeni tür mü? Çıkıyorum. Ee, evet, bir şey yok galiba. Buradan çıkılıyor mu? Ay, sıkıştım. Heh. Ne oldu ya? Arkadaşlar bir şey oldu. Ee, şunu bırakalım. Bir düşelim. Sonra gene helikopteri alalım. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Burası çok güzelmiş. Orada da sığınak, sığınak ev var. Boş mu bilmiyorum. Bakarım ona da en sonda. Evet. Eh. Tamam, buradan gidebiliriz artık. Burası da böyle bir yermiş. Çok güzelmiş. Ben çok beğendim. Bir de şurada bir şey vardı. Burada, evet burada. Burası neresi? He, burada bakalım ne diyor? Keşke benim de bir heykelim olsa. Acaba ben de bir tane alsam mı? Bence evet. Böyle bir şey diyor arkadaşlar. Bunlar Sky'ın heykelleri. Burada e, bir tane Sky'ın heykeli var. Admin veya Nimda'nın olacak galiba. Benim, benimki gibi bir zırh giyen birini gördün mü hiç? Bu zırh giyenler yıldız gücüne de sahip olur. Bu güçlü P K S'de daha önce hiç görmediğin kadar hızlanabilirsin. Evet, admin dinliyoruz. Vay be, heykelim harika görünüyor. Daha doğrusu ilahi görünüyor. Bakalım orada mı? Aa, burada da adminin heykeli var arkadaşlar. Şuradaki iki, iki şey boş galiba. Orada da heykel olacak. Gidelim, gidelim buradan. Şimdi dükkanı inceleyeceğim arkadaşlar. İlk önce şuraya gideyim. Geldim. Evet, şimdi dükkanı inceleyeceğim. Aa, ben bunları toplamışım ya. Bunlar çok güzel şeyler çıkıyormuş. Olim. Aa arkadaşlar böyle şeyler gelmiş. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Şunu alacağım ilk önce.
Aldım. Aldım arkadaşlar. Şimdi de bunu alacağım. Diğerini sonraki videoda alacağım arkadaşlar. Ya da evet, sıra geldi şuna. Bunu da alıyoruz. Paralar gitti neyse. Param bayağı az kaldı. Arkadaşlar. Evet, yeni gelen, aa böyle bir zırh gelmiş ama ben maalesef alamıyorum. Paralı olduğu için. Hello Kitty uzay şeyleri bende var. Başka bir şey gelmemiş galiba. Ya, bilmiyorum. Sürpriz kutulara bakalım. Aa, böyle bir şeyler gelmiş. Şimşek Pegasus gelmiş arkadaşlar. Benim binek Şimşek Pegasus'um vardı. Çalmışlardı benimkini. Küçük dev robot ev de gelmiş arkadaşlar ama elmasım yetmiyor. Ben bayağı bir elmas biriktireceğim sonra. Süper pil mi? Arkadaşlar bunu direkt alınca ee, X D Plus mı alıyorsun? Ha, galiba X D Plus'ı alınca bunlar indirime giriyor. Yoksa bilmiyorum arkadaşlar. Yoksa normalken bunları alınca mı X D Plus oluyor bilmiyorum. Şimdi görevi yapalım. Monster Lab'a girelim. Evet. Başka neler var bilmiyorum. Evet. Birileri geldi. Bakalım. Arkada kim geldi? üç kişiyiz galiba. Çok az. Ha, dörtmüşüz. Evet. Arkadaşlar bu arada önceki videoda yaptığım o şeyler, yazılar falan, onlar için çok uğraştım. PicsArt adlı bir uygulamadan yaptım onları. Ee, parşömenler mi? Mısır ne alaka? Aa. Önde dans etmem gerekiyor. Müzikli bir dans seçeyim o zaman. Bu olur. Bakalım nerede? Evet. Nerede bulamıyorum.
Ee, galiba buralarda. Aha burada. Ediyorum. E, ettim arkadaşlar. Olmadı mı? Çıkayım bir. Arkadaşlar bir saniye. Çık. Geldi mi? Aa gelmiş. Gelmiş arkadaşlar. Senden korkmuyorum. Minotaur'un önünde dans ettin. Yeni bir eşya satın alabilirsin. Bakalım başka ne, ne, ne planlıyorlar? Radyoaktif balık. Radyoaktif balık yakabiliyor, yakalayabiliyormuşuz. Yeni eş, eşya var galiba, ona bakacağım. Şapkalarda. E, yok arkadaşlar, gelmemiş bana. Bir tek şu var, onun beyazlısı vardı, gelmemişti. Bir videoda görmüştüm, böyle iletebilirsiniz falan demişlerdi. Yakında gelecekmiş. Evet, oynayalım. Gene Monster Lab. Güneş var. Mızrak mı? Bil, bilmiyorum ne var. Kalp var, şimşek var, bir de ay var. Onlardan birini bulacağız. Ee, Elif Naz, Unicorn, Lovely Caribou mu ne bilmiyorum. Ben şuradan gideceğim. Burada yok. Ee, lütfen şey yapma. Bu haritada şuralarda çok şey oluyor. İki tane bulunmuş bile. Evet. Yok burada da. Nerede ya bunlar? Canavarın olduğu yerlerde mi acaba? Canavar onları koruyor falan. Ben öyle düşünüyorum. Ee, neredeler? Hiçbiri yok. Kapandı ya. Umarım buradasındır. Burada da yok. Hiçbirini bulamadım. Yoğun diye birisi vardı. O galiba şey olmuş arkadaşlar. Bak canavar buralarda kesin, bir tane kitap burada. Ark üç tane bulunmuş bile arkadaşlar. Ben hiçbir şey bulamadan bitti oyun resmen. Yok artık ya. Hiç bulamadım ya.
Evet. Bu da karşıma çıktı. Evet. Sevilmeyenler Birliği kanalına abone olmalıyım bence. Çünkü orada hep başına kötü şeyler gelince o kanala abone oluyorsun ama sen ama olmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ben kendimi sevilmiyorum diye hissediyorum o yüzden. Of, siz de izliyoruz. Neyse. Çıktım. Evet arkadaşlar, iki turda şanssız. Bu üçüncü turumuz. Lütfen güzel bir şey olsun. Ee, evet. Resmen tamam. Ee, ben arkadaşlar ben abone olacağım dedim ya. Reklam yapmıyorum size arkadaşlar. Yani reklam yapmıyorum. Sadece kendim abone olacağım. Leyla gelmiş. İsimsiz. X X X X Lazi Manticore Rulox falan. Ee, başka. Evet arkadaşlar, bu arada ben buluşma yapacağım arkadaşlar. Bir gün P K X D'de. Yani gerçek hayatta sanmayın, yani yapamam. A- arkadaşlar yok artık, yok artık. Yok artık, yok artık. Of ya. Evet. <clears throat> Arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi gene gittik. Şanssızım. Monster Lab gitti. <clears throat> Acaba canavarı aramaya çalıştım. Canavar bir türlü bulunmuyordu. Acaba canavarı aramaya, aramaya çalışsam mı bir dahakinde? Öyle deneyeceğim. Şu arpı deneyeceğim. Do. Böyle şarkı var. Böyle arp var. Bir şu zırhı deneyeceğim. Ben görmedim. Hemen reklam çıkmayacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu ne? Ben bu güncellemede yoktum galiba. Böyle bir zırh görmedim ben. Yere düşmekten kurtuldum. Evet, bu da böyle bir zırhmış.
Evet, tamam. Dur da etrafımda. Hay dönüyor. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı derken arkadaşlar robotu gördüm. Robotta bir şey değişmiş mi acaba? Bembeyaz, sapsarı. Bir şey değişmemişse robotta evet. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni güncelleme böyleydi. Eğer fark etmediğim şeyler varsa bana söyleyebilirsiniz. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.